Herkese merhaba prolar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bugün adamızdayız ve adamızda buraya gitmeye gideceğiz ve biraz yol yapmıştık. Neredeydi be o ada? Ve ev yaptım. Nerede diye soracaksınız. Efsane bir yere yaptım evimizi. Şuraya tam ağaç ev yaptım yani. Çok güzel bir ağaç ev yaptım. Bakın. Bunu da tavsiye ediyorum. Çok güzel bir ağaç ev. Bakın böyle inebiliyoruz aşağıya. Böyle içerisini de görmek isterseniz. Ama böyle düşersiniz. Ay ay. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video şöyle üzerinden elli, elli bin ne ya? elli like istiyorum. Şöyle elli like yaparsanız böyle videoların devamı gelecek. Hadi öyleyse. Adamızı bir adaya gidelim. Bakın bu adaya birazcık yol çekmiştim. Üzerinde birazcık koyun falan vardı. Şimdi ben aşağı ineceğim. Biraz taş toplayacağım. Kazmam şöyle bitmek üzereymiş maşallah. Şöyle birazcık taş toplayalım. Ya da yüzerek gitsem. Ha, yok ya, hayvanları getirerek burada çiftlik yapabiliriz. Ana tüccar gelmiş, doğru, ben öldürmüştüm onu. Anne tek sen kalmadın mı? Gel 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 gel. Nerede? Ha? Oğlum sen ne? Tükürme tükürme. Diğer düştü. Güzel. Şöyle şimdi şuradan. Ana tavuk var. Ağacımız da büyümüş ha. Çok güzel olmuş. Şimdi taş toplayalım. Nereden toplasın? Şöyle şuradan toplayalım aşağıya. Şuradan şöyle. Şuralarını koyalım. Umarım kumlar aşağı çökmez. Çok kötü. Ya oğlum tam kırılacak zaman buldu ya. Allah Allah. Ha, on dokuz tane varmış. İyi. Hadi kazanma öyleyse. Free Fire çekmeyi de düşünüyorum. Eğer Free Fire çek derseniz yorumları çekerim. Yani sıkıntı yok. Free Fire'da da çok iyiyim. Bu ne ya? Andezit. Koy şuraya. yirmi sekiz tane taşımız oldu. Yeter. Umarım diye düşünüyorum hani. Hani şöyle neredeydi? Buradaydı. Çabucak koş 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 yanına koş. Bir şey var be burada. Anne! Ne yapıyorsun sen he? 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 Ne yapıyorsun burada? Ne işin var? Suda alman gerekir seni. Allah Allah. Boğulmuşa bak ya. Şuradan çıkarak gidelim hadi. Koşalım. Şu şeker kamışını ben creeper sanmıştım. Ha, yüzerek bile hızlı gidiyorum ya.
Şöyle. Ya bu ne ya? Hızlı yapma yolunu denedim. Hızlı değil bu. Tam bir rezalet. Şöyle yap, şöyle, şöyle koy. Ya şöyle yapıştır, yapıştır ya işte. Hop, çık, çıkalım şöyle. Ya oğlum ya, ne kötü yol yapıyorum ya. Allah Allah. Yay. Beş tane taşımız boşa gitti şu an. Beş mi üç falan. Yürüyerek gidersem ne olur ya? Sonradan taş toplarım buradan. Merak ediyorum ne var? Yine saçma. Ana tavuk var. İnek var. Ne? Ana maden maden. Aa, neredeyse ölecektim. Bununla mı toplayacağım ben şunları? Ay, şimdi delireceğim ya. Parkur yapacağız. Ama burada ağaç da mı yok? Aa, üzerinde varmış. Şöyle ama taş. Taş vardır ya. Altta varmış. Şuraya koyalım şunu. Dur. Hmm, biraz taş toplarsak yapabiliriz eğer. Evet, şuraya. Tam istediğim yere inmiyor. Gıcık oluyorum ha. Şu kömürü de kır. Altında vardır. Ana ya gravel varmış. Gravel neymiş? Şöyle kıralım. Çok güzel. Cuma günü video gelecek. Tek blok gelecek. Yeni ada ol olmayacak bu arada. Ya oğlum bu ne ya? Güncellemedim. Final bölüm final bölümü niye ya? Daha bayağı var. Hmm. On bir tane her türlü yeter. Başka yok değil mi? Taş. Şu masasına bak şöyle. Oğlum stick de mi yok üzerimizde şu an? Yap. Şöyle. Bunu da bir tane. Akşam oldu ya. Bunlar alana kadar. Oho. Şöyle. Bunu da.
Onu da aldık. Hmm, kömür. Aa, bundan varmış. Bayağı bir demirimiz oldu şu an. Heh, bunu alma. Şurada var. Aldık. Çok güzel. Başka başka başka. Ha, altımızda varmış. Alalım şöyle bunu. Bunu da al. Şey neyse artık. Şunu da al. Şunu da al. Kömürü de al. Şöyle. Bunları da geçersek çok güzel. O bayağı varmış burada maden. Alacağını zannetmiyordum ben. Bir tane kömür vardır sandım. Maşallah. otuz beş tane kömür çıktı. Hmm. Başka yok. Başka yok. Gece düştü ya. Nerede başka maden? Şu an yok. Şu an başka da olmadığına göre çıkabiliriz. Şöyle. Şuraya atlarım ben. Atladım. Bunlar kessem mi ya? Ana. Kessem mi ya? Keseyim mi seni? Şundan başlayalım. Şeker kamışı da var. Çok güzel. Lazım bize. Şöyle. Hah, gitme. Yolda yarım kaldı. Hemen şunlarla yapalım. Çabuk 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 çabuk. Tahta kullanacağız. Tüm tahtalarım gitti. Ya oğlum. Of. Evimize geldik. Uyu çabuk. Şu anda dinleneceksin. Arkamda canavar var. Gel lan buraya. Sen misin? Ya nerede canavar? Üzerimizde galiba. Gitmesini de mi bekleyeceğiz ya? Ah şöyle. Oh, dışarıda iskeletler falan var. Yani sesler hiç. Gel lan. Uy, git buradan.
Oraya demedim aslında da. Ana. Hayır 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 iskelet. Hayır. Cemur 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 cem. Yemek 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 ye yemek ye. Oh be. Oha yanımdan geçti ya. Nerede ölüyorum. Şuraya zıpla hadi. Ay bakalım. Çok güzel. Ay. Ben iğnem yok ki ya. Nerede şu iskelet? O daha yayın çekmedin. Ne zaman ateş ettin ya? Yayın çekmeden ateş ediyor. Bak şimdi şöyle. Oğlum bak yayın bile çekmiyor. Bak yayını gelsene var ya. Oğlum gel lan buraya. Gel. Gel gel gel. Ha, zombi köylü olmaz, sen ölme ölme. Ya öl. Sonra bulurum ben zombi köylü. Bak bak yayımız yok mu bizim? Hah be kötü oluyor olması. Bu ne ya? Ballar olmuş. Oyun bittin. Şöyle. Ay bak. Ve şuraya şöyle yap, aldım aldım aldım. Aldım aldım. Ah tarlayı toplamamız lazım. Arılar için şöyle yer yaptım. Şimdi onların balını alacağım. Nerede? Göstermiştim ben bir tek. Ya oğlum başka yere bulamadın değil mi? Aa tek tek. Bu ışıklandırmıyorum bu. O yüzden mi doğdu acaba? Hmm, mümkün. Şöyle şöyle. Oh. Kıl payı kurtuldum ha. Üç tane çürük. Ne yapayım ben üç tane çürük eti ne yapayım? Hmm, gidin artık ya. Balınızı aldım bak böyle yaptım. Çık çık. Ya. Git be. Ha şöyle. Gece yağmur yağacak zamanı buldu burada. Zende galiba. Ya ne yapıyorsun? Ya sana sende adam gibi şey de yok. Şurada mı? Yok yok bunlar olmuş. Bir tek kaldı. Şöyle yap. Aa. Güzel. Bunu buraya koy. Altı tane. İyi. Çiçekler. Çiçek çiçek. Benim çiçek. Burada fullensin. Ha fullmüş. Gide artık. Ha şöyle. Nerede o? Ha. Hepsi üzerine mi? Ha, dokuz. Hmm, şimdi tarlayı toplayacağız.
Şeker kamışlarını da bir yere... Bu ne ya? Şöyle. Yeni tarla da yapalım. Hmm. Yani iyi. Ha, buraya çapalamamız lazım. Tak. Şöyle creeper patlasa var ya. Terim ben. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse görüşmek üzere. Bay bay.